İş bitti. Uzaklarda ilk ümitler gibi yaz. Duyuyorum bu sabah, kış içimden çıkalı, içimin dört duvarı bembeyaz badanalı. Ah sade nefes almak, göğsüme dolan bu haz. Bir kuş ötecek şimdi, havada bir durgunluk. Mermeriyle konuşan açık kalmış bir musluk. Beyaz çiçeklerini tek tük düşüren kiraz. Bahar pınarlarından içime damlayan su. Bembeyaz çiçeklerin ıslak temiz kokusu. Kış bitti. Uzaklarda ilk ümitler gibi yaz. Bir bademin altına yorgun oturmak biraz. Ayrı ayrı seyretmek, çiçek açmış her dalı. Artık bütün renklerden artık uzaklaşmalı. Beyaz işte. Aylardır gözümde tüten beyaz.